Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimlesiniz bütün gün arkadaşlar. Almina'nın kamerasını ele geçirdim.
Hepinize merhaba. Siz şu anda şu açılışı izlerken ben çoktan İstanbul'a gittim, geldim, her şey oldu, yaşandı ve siz muhtemelen Dersun'un, Emre'nin, Yasemin'in, Sıla'nın hepsinin <laughs> vlogunu da izlemiş olabilirsiniz. En son ben attım. Bunun için gerçekten özür dilerim. Ama yine de bilmiyorsanız çok kısa bir şekilde açıklayarak sizi videoya göndereceğim ki hani böyle ya nereye geldik falan olmayın diye. Önce Kocaeli'ye, ardından İstanbul'a gittik. Kocaeli'de bir tane reklam çekimimiz vardı ve ben sizlere onu çektim. Daha sonrasında İstanbul'da da küçük bir tatil yaptık ve onun görüntülerini gördünüz. Lafı çok uzatmayacağım. Size hemen videoya gönderiyorum. Bu kadardı. <laughs> Bunun için videoyu açtım. Görüşürüz.
Tuvalete geldik. Ha, çıkın da işeyek ya.
Açık mı şu an bu?
Havalı. Çıkarım. Çıkarım.
Yardım et.
Rezil ol.
Hepinize merhaba. Biz şu anda İstanbul'a geldik. Ben yine size aslında ne yapacağımızı anlatmadım ama muhtemelen editlerken buraya bir şey koyuyor olacağım. Yani ne yaptığımızı anlatmak için. O yüzden boş verin. Biliyorsunuz şu an ne yaptığımızı biliyorsunuz şu an.
Başım ağrıyor. O kadar çok ses vardı ki uçakta falan. Şu an çok başım ağrıyor.
Çok açız ya.
Bir de açız evet.
Şimdi Yasemin'le Sıla gelecek birazdan. Biz onları alacakmışız herhalde yani öyle. Sonra buradan İzmit'e gidiyoruz dostlar. Geliyorlar. Dının dının dın. Hoş geldiniz. Yasemin Eyit'i buldum. Merhaba. Ne yapıyoruz şu an? İzmit'e gidiyoruz. Ben aynı anda hem telefondan hem buradan çekeceğim. Sonra siz karar verin hangisi daha güzel, tamam mı? Mesela böyle oluyor. Aa burada evet.
Zorla götürüyormuş gibi bir imaj çiziyorum.
Değil mi? Burada neden daha böyle şeyiz? Yok.
Soluk bir de yani. Buradaki renkler daha güzel.
Evet. Siz yine de karşılaştırın, tamam mı? Çünkü editte farklı oluyor bunlar. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Ben kalanı. Şu an Alsancak Kordon'da YouTuber'larla buluştum.
Şimdi böyle desen kim anlayacak?
Ya benim takipçilerim anlar ya.
O kadar.
O kadar.
Çimenin renginden mi?
Aa, deniz yok ya.
Onlar anlarlar. <laughs> Şimdi ben size burayı çekerdim. Ama iki şey var. Biri üşeniyorum. İkincisi zaten çekmek yasakmış. Oyuncuları çekmeyin diye uyardılar bize. Şöyle şöyle.
Yakalamış oluyorsun.
<laughs> Şöyle bakın. <laughs> Burada işte insanlar şu an yemek yiyorlar doğal olarak. Biz de burada çimlerde oturup bekliyoruz herhalde. Sonra ne olacak? Ne olacak sonra gerçekten?
Senaryoyu ayarlamaya çalışıyoruz.
Oğlum çekmiyormuş ki zaten.
Ben Almina'nın kamerasını çaldım.
Çekiyor. Hayır, boş boş.
Çünkü birazcık sıkıldım.
Çekmiyor ama çok parlak. Ekran dokunmatik mi?
Ya şaka şaka sıkılmadım.
Aa.
Buranın parkur çekimi 7-8 gibi bitiyormuş.
Arkadaşlar bakın şimdi burada böyle oturduk hepimiz.
Biz de ondan sonra hani başlayacağız çekimi ve birazcık sesli konuşmam gerekiyor galiba.
Plan program yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. Nispeten Survivor Hasan.
Kusura bakmayın duymuyorsanız.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem.
Ay. Başkasını sevemem deli diyor.
Koşalım mı Yasemin?
Hazırım.
Biraz önce Dersu'nun kamerası düştü.
Çok gerildim. Lensine bir şey olacak diye.
Bir de kocaman kamera.
Götüm çatladı.
Yan tarafta çekim olduğu için tam konuşamıyoruz. Kamera düştü. Tepki bile veremiyoruz. Almina da arkada bir şeyler yapıyor. Hiçbir fikrim yok. Almina <laughs> yok. Ha gayret gülüm. <laughs> Sonunda be gülüm.
Bam. Ben geldim. Bacım nereye bacım? Şşt.
Oğlum Hamza Hoca soğuk su almaya gitti.
Hayır, kırtasiye gitmiş.
Bana soğuk su almaya gittim dedi.
Allah Nuh. Şu an ışık çok kötü. Ay kızlar beni terk etti. Yalnız kaldım. Bir dakika. Nereye gittiler diyecektim ki benim yokluğumu bayağı fark etmemiş bunlar bu arada, gidiyorlar. Baksanıza bak. Bak şurada karınca gibi insanlar var işte onlar. Ya anne. <laughs> Benim yokluğumu kimse fark etmiyor anne. Bugün güzel bir gün, size ne yalan söyleyeyim ya. Açıkçası farklı hissettiriyor. Ya gene edebiyat yapmaya <laughs> başlıyorum. Ya acaba kamerayı kapatsam. Aa bana baktılar. Ve fark etti. Hadi koşalım. Ya ben kameraya bir şeyler anlatacaktım. Sonra hiç beğenmedim arka planı. Sonra baktım ki siz beni unutmuşsunuz.
Ben unutmadım.
Sonra ben de kamerayı açıp dert yandım.
Ben Hayır.
<laughs> Anneme seslendim beni unuttular diye. Anne. O karısının bir tanesi. Çat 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 çat.
Çat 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 çat.
Abi bu kadar mı bekliyordunuz hazırda?
Mehmet Foul Music.
Dostlar Allah. Şimdi biz buraya geldik. Aslında orada çekimleri izliyorduk. Bizim setimiz akşam olacak çünkü.
Minibüse binsek. Minibüs kalkıyor.
Hamza Hoca şu an bizi terk etti. Su almaya mı ne gitmiş ama bilmiyoruz. Anlamadık. Bize yol kenarında salak salak dans ediyoruz. Anne.
Şu an şeyiz yani dilenci modunda cidden kaldırımda oturuyoruz.
Biliyorsun hemen bak bu sağdaki kompartıman kapalı. Rahat olun ya, sorun yok.
Giyinmeye geldik dostlar.
Onun hemen yan tarafı da var. 2-2 giyinebilirsiniz.
Allah. Oha çok iyi, kendimi şeyde gibi, Hogwarts'ta gibi hissediyorum. Şu an ne olsa kendime gelirim biliyor musunuz? Mesela biri beni alsa, aynı anda masaj yapıp hem makyaj yapsa hem saçımı yapsa hem de beni giydirse hem de soğuk olsa hem de su içirse ve aynı zamanda Doritos'lu çiğ köfte yesem. Ben Behlül gibiyim şu an ya.
Siz makyajınızı falan yapmaya bakın.
Ama nasıl burada?
Burada.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Zaten benim aynamla oynamışsın ablacığım.
Ben oynadım onunla.
Şaka.
Makyajımı tazeledim orada.
Tazelediğin hal mi bu?
Hayır, ben sürdüm yani. Aktı geri. Şey, koltuğa oradaki
Dostlar ben sizinle konuşamadım ama saat 8 daha çekim başlamadı. Şimdi bugün muhtemelen gece 1'e kadar çekim yapacağız. Değil mi hocam?
İnşallah.
İnşallah mı?
<laughs> Ben oradan da mutlu değilim.
Oyunculuk kariyerim bugün başlıyor ve bitiyor dostlar.
Aha Yemen'dir.
Gülü çevendir.
Ayıpsın ne demek?
Ayıp mıyım hocam?
Evet.
<laughs> Ya ne yapıyoruz şu anda?
Her türlü Necati.
Necati kim?
Necati kim? Söyleyin.
Necati kim biri söylesin.
Almina nerede bilmiyorum. Galiba şuralarda bir yerde ama kendi vlog için kullanabilir diye bir tane video çekeyim dedim. Çünkü kamerası bende. Çekimleri iki part yaptık. 5-6 tekrar falan aldık hepsinden.
Özellikle bir abiyi anlatacağım size. Umarım bu videoyu izler. Benim o kadar korkuttu ve üzdü ki neredeyse ağlayacaktım yani. O bakışıyla hayatımda hiç kimseden bu kadar nefret hissetmemiştim. Ama bunlar beni yıldırmaz.
Hocam Hasan benim babam mı?
Hasan senin baban.
<laughs> Herkese Doritos'u çiğ köfte yedireceğim çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Hamza Hoca yemiyor. Çünkü o biraz galiba zevksiz. Nasıl? Hemen söyleyin. Hemen söyleyin. Çok güzel deyin. Çok güzel deyin. Çok güzel deyin. Çok güzel deyin. Çok güzel. Çok güzel. Wow. <laughs> Bakın Kız Kulesi. Ay Hamza Hocam ya. <laughs> Oo, anne görüyor musun Kız Kulesi? Size yemin ederim hayatımın en zor yolculuğuydu. Çabamı göremiyor. Hazıra kol.
Almina şu an duşta, büyük ihtimalle bu videoyu editlerken fark edecek. <laughs> Dinlediği şarkıları duyuyor musunuz? Rockçı Serpil şarkıları dinliyor. Ben de çok moda girerim yani şu gözlerimle. O da turu size yaptırdım ama büyük ihtimalle Almina yaptırmıştır ya da yaptıracaktır.
Son bir kez merhaba, ben Editçi Almina. Reklam çekim pazar günü Kanal D'de yayınlandı. Ben de şimdi bu videoyu buraya koyacağım, reklamı buraya koyacağım. Sizler de izleyebilirsiniz.
Hepimizin sınavı iyi geçti aslında. Yasemin ne yaptı?
Bilmiyorum ki işi. Kanka ne oldu? Niye mesaj atmadın?
Kanka kötü bir haber yoktur inşallah.
Kazanamadın mı? Tabii ki kazandım. <laughs> Ya sen var ya. Hepimiz arı yayınlarıyla çalışmadık mı? Tabii ki kazanacağız.
Konuları eksiksiz öğrendik.
Neredeyse sınavda çıkan soruların aynısını çözdük.
Seviye seviye ilerledik, motivasyonumuzu hiç kaybetmedik. Başka hangi yayında bu kadar açıklayıcı video çözüm bulabilirdik ki?
Canlar günaydın. Ben aslında biraz makyaj yapıyordum. O yüzden gözlerimin altı bayağı beyaz ama hazır odayı sessiz bulmuşken sizinle konuşmak istedim. Çünkü şu anda kimse yok. Yasemin Sıla kendi odalarındalar. Hazırlanıyorlar. Dersu bir arkadaşıyla buluşmak için çıktı. Biz bugün Emre ile buluşacağız. Sonunda artık yani Emre'yi Göreceksiniz. <laughs> Bir şey bulamadım söyleyecek. Çekimler bitti ve gerçekten çok eğlendik. Hani ben Dersu'yla daha önceden hani konuşuyordum. Samimiyetim vardı ama Yasemin ve Sıla'yla hiç samimiyetim yoktu. Sadece işte hani bir araya gelebildiğimiz ortam olursa bir araya geliyorduk ama o da çok sık olmuyordu zaten ve sosyal medya aracılığıyla oluyordu. Ve bu kadar iyi anlaşacağımızı tahmin etmiyordum açıkçası. Dün gerçekten çok eğlendik ve muhabbet ettik. Şarkı söyledik falan derken bayağı güzel bir gece geçirdik. Eğlendik. Çok güzel bir anıydı benim için. Asla unutmayacağım anılardan bir tanesiydi. Şimdi de işte otel odasındayız. Ben İstanbul'a ilk kez böyle geliyorum. Yani daha önce geçen yıl gala için gelmiştim. Ama hiç böyle gezemedim ve İstanbul'a dair de hiçbir yer bilmiyorum. Hangi ilçe, hangi yakada, yakalar arası nasıl geçiş oluyor, ne yapacağım öyle hiç, o kadar hiçbir şey bilmiyorum ki yani. Ay öyle ya. <laughs> Öyle dostlar, siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz canlarım ya? Allah Allah. Geldik böyle işte. Garip bir deneyim ama güzel bir deneyim. Çekimi size anlatacağım. Çekim gerçekten o kadar yorucuydu ki size anlatamam. Yani çünkü hem apar topar çekildi. Yani umarım güzel bir şey ortaya çıkar. Biz de bilmiyoruz ne olacak, ne edecek. Diyordum.
Günaydın.
Günaydın Yasemin Eyit. Kolay gelsin canım.
Günaydın Taner.
Yasemin Eyit güzelliğine güzellik katmak için şu anda hareketler yapıyor.
Teşekkür ederim. Beni böyle şey yap.
Şimdi dersi cüzdanını unutmuş.
Ya sen uyuyor muydun? Arkadaşlar ya gerçekten Almina dün bana dedi ki ya zaten okey hani ben kalkacağım 8'de seni de kaldırırım hiç sorun yok.
Ya ben ne zaman dedim hatırlamıyorum bu arada bu cümleyi.
Bak sonra ne oldu biliyor musunuz? En geç Almina kalktı. <laughs>
Ama beni uyandıran olmazsa uyurum ben. <laughs> Anne.
Sonra sabah Almina burada yatıyor, ben buradayım, derste çıkacak. Dedi ki işte cüzdanımı hani şey yapmayın, unutmadım, içinde lazım olanları aldım. Bu burada diye endişelenmeyin.
Öyle bir şey deme şimdi yani. Eğil oturup doğru konuşun. <laughs> Yasemin'le Dersu galiba telepatiyle anlaşıyorlar.
Dedim buyurun.
Çünkü ben hiçbir zaman onları anlamıyorum. Salak ya.
<laughs> Aynen.
Salak Dersu. Dostlar horoz ibiklerimi sakın görmeyin ve güzelsin yazın aşağıya ben. İstanbul kart aldım çünkü. Muhtemelen yemek yemeyeceğiz ve Emre'yi bekleyeceğiz gibi olaylar dönüyor.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala, İstanbul'da sonbahar.
Burası bayağı Karşıyaka Çarşı'nın şey hali gibi. Ben bir de böyle gördüğüm her şeyi İzmir'le <laughs> kıyaslıyorum şu anda. Herhalde şehir değiştirmek böyle bir duygu.
Burada bomba mı yapıyorlar?
Ya evet ya, burada bomba yapıyorlarmış.
<laughs>
Çelebi gibi olmaz asla. Umarım sponsor olurlar da bedava bomba yerim her gün. Emre Bey, Emre Bey. Metrobüste misiniz Emre Bey? Hani bir durağınız kalmıştı Emre Bey. Açız Emre Bey. Üşüdüm Emre Bey.
Diyeceğim. Birazcık geç çıktım arkadaşlar. Bu yüzden birazcık bekletmek zorunda kaldım.
Bir soru sorabilir miyim? Sen bana telefon dedin ki ben evde biraz sıkıldım dedin. O yüzden ben çıkayım madem evden dedim.
Evet, biz buluştuk çok şükür yani.
Biz buluştuk arkadaşlar.
Orada artık Instagram'da fotoğraf ata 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 en sonunda biz buluştuk.
Dünya buna hazır değildi ama artık hazır. <laughs> Evren buna hazır değil. Dedikodu kümesine hazır değil.
Globalleştiler.
Evet, evet, niye? Yanındaki biraz daha ünlü.
Allah Allah.
Yanındakiler çok ünlüler. Hemen gösterelim.
Ay en ünlü burada bir kere. En ünlü burada bir kere.
Az önce yolda
Arkadaşlar.
Bir de dedi ki diğerlerini tanımıyorum.
konuşamadım.
Dersi tanıyorum sadece.
Dersu falan dedi böyle. Diğerlerini tanımıyor musun falan olduk. Yo dedi, seni tanıyorum dedi.
Ben bunların hiçbirini tanımıyorum dedi ya.
Evet.
Hadi benim tamam. Şöyle bir insan varken yanında
Estağfurullah ama beni tanısaydın keşke, mutlu olurdum ya.
otururken önümü iliklemeye çalışıyorum ama gömlek değil.
Allah Allah. <laughs> Sıla'cığım sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ay Sıla'cığım deyince sanki Sıla'cığıma sesleniyormuşum gibi oldu.
Sıla'cığım.
Ben bir şey düşünmüyorum. Açım sadece.
Abi Sıla gibi konuşuyor şu an ya.
Aynı cevap. Aynı cevap.
Eyit.
Çok kırgınım o kıza gerçekten.
Ha.
Umarım bir gün beni de izlemek nasip olur.
Sıla'dan bahsediyorsun. O kız. Bu videoyu görüyorsan bizi kaybettin.
Bir gün siz de benim kadar büyük YouTuber olacak.
Bizi kaybettin. Bak şimdi benim kanalıma özel bir şey var.
Dur bir dakika. <gasps> Mira Yaman öpüşmesi.
Ya bana öpüşme sahnesi, evet. <laughs> Hadi bir kere daha.
Bir kere daha doyamadılar.
Evet. Hop. Gel sen de.
Miray'a evet.
Hop.
Almina bana da gel.
Artık bütün Türkiye'nin bu gururu.
Makarna yiyorsun, bu ayrıntıyı ver.
Evet, makarna yiyorum.
Ben yemeklerine koy.
Bakın.
Babaannemin selamı vardı.
Babaannemin selamı var. Babaannem. Burada da dedem var.
Babaannesi benim arkadaşlar.
Artık kanalın dedesini bulduk artık.
Ha dede benim, dede, babaanne değilim.
Sen aynen dede. Dede, burada hala var. Yasemin yenge olsun. Sen de kuzen ol bari.
Yasemin'de elti tipi var.
Aa, elti tipi var.
Benim yenge olmam.
Elti ya da görümce tipi.
Harbiden gerçekten sende elti tipi var. Evet, görünce de olabilir.
Emre niye beni bu kadar sevmiyor? Beni niye görmüyor? Arkadaşlar Emre benim kameramı düzeltti.
Rengi falan da sarı ama düzelttim.
Güzel. <laughs> Buradan duyurulur arkadaşlar. Emre çok güzel kamera ayarlıyor. İşe alabilirsiniz eğer bir şeyiniz varsa.
Arkadaşlar bakın geldim, dedim ki ben bir tane su alayım ya, bir şey yemeyeyim falan triplerine geldim. Şu an Almina ile Yasemin'in artanlarını tıkınıyorum 5 saat.
Yasemin görüşürüz. Satışlardayız ya. Seni seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Kaldın bana.
Kaldık.
<laughs> Eyvah.
Hadi dedikodu.
Şu an mokalarımızı aldık. Terk edildik biraz. Evet, bizi terk ettiler. Biz de bunu fırsata dönüştürüp dedikodu yapacağız.
Biz de intikamlarını alacağız. Senin yüzün yine dersin yanı olacak. Olmadı bu cümle.
Ben anlamadım bile.
Ben de anlamadım demek.
<laughs>
Senin bitişin yine dersiyle olacak. Aynı odada kalıyorsun.
Evet, aynen. Yani anlamına gelmez.
Ama bu onun dedikodusunu yapmayacağımız anlamına gelmez.
Dersi bu videoyu izliyorsan sen şimdi dedikodunu yapıyoruz.
Gitmeseydiniz.
Gitmeseydiniz biz gidin mi dedik size?
Yasemin sana da Sıla da sana da kızıyoruz.
Hepinizi döndürüyoruz şu an burada.
Ben boşuna mı geldim? Yok.
Biz o kadar çok muhabbet ettik ki saat kaç oldu bu arada?
Çok şey konuştuk.
Bakın 7 ettik saati.
Biz buraya 5'te mi oturmuştuk?
O kadar çok yorulduk.
5 gibi oturduk desek yani 2 saattir falan burada oturuyoruz.
5 gibi oturduk. Saat 7 oldu. Çok keyifli sohbetler yaptık.
Aşırı keyifliydi.
Zaten görüşmek istiyorduk.
Evet. Ama çok dedikodu yapmadık bu arada.
Dedikodu yapmadık, evet.
Dedikodu yapmadık.
O kadar dediğimiz kadar dedikodu yapmadık.
<laughs> Evet yani.
Yani bizi şey bellemeyin, dedikoducu bellemeyin.
Hiç dedikodu değildi bu arada. Ama çok güzel sohbetti.
Bence değil. Bir tık işte iç döküldü falan filan.
Evet, iç döktük.
Ağlamaya başladık falan.
<laughs> Oha var ya. Bir şey mi? Hayatımda gördüğüm en asil hayvanlardan biri şu an.
Asil yalnız.
Oha. Emre çok güzel. <laughs>
Hava.
Süper. Bir şey diyeceğim.
Almina Taner.
Bugün her şey bizim için olumlu ilerliyor bu arada. Çok tatlı insanlarla tanıştık ve şu an kuşlar göçüyorlar.
Çünkü Emre Biçer şey yapıyor. Ne yapıyor?
İyi enerji gönderiyor doğaya ve evrene.
Evet.
Emre Biçer iyi bir insan.
Emre Biçer error verdi şu an. Emre Biçer'in kafası birazcık dağınık.
<laughs>
<laughs> Almina Taner'in kolları yok. Bu şekilde.
Merhaba.
Üşüdü birazcık. Bir tık üşüdü.
Evet ya.
Çünkü hava biraz serinledi.
Deniz kenarındayız ya, esiyor.
Manzara da bu yani. Mutlu musunuz?
Çok mutluyum efendim çünkü bugün çok güzel ve İstanbul'dayız.
İstanbul'u nasıl beğendiniz mi?
Ve İstanbul'u gerçekten beğendim.
İlk defa gelmiyorsun ama ilk defa gezdiğin gün mü?
İlk defa geziyorum bu arada.
He.
Yani Gala'da gelmiştim. Tek o günde direkt yani havaalanı ve galadaydık. Ama İstanbul evet gerçekten güzelmiş.
Böyle bir deneyimin var artık.
Sadece biraz korkuyorum büyük şehir olduğu için. Toplu taşıma binerken biraz tedirgin oldum.
Ona ben de korkuyorum. <laughs>
<laughs> Ama onun haricinde bayağı güzelmiş bu arada. Çok.
İyi o zaman ben çok mutlu oldum.
Ben senin annen gibiyim şu an. <laughs> Yani <laughs> annen demiyorum da.
Gel önden çekelim. Bu kadar YouTuber'ız gel.
Gel.
Hey be.
<laughs> Aa çok güzel çalıyor. <laughs> Kendini 80 saat çekti, sonra diyor ki çekme beni. Şimdi birazdan eve gideceğiz. Eve değil ya, ben otele gideceğim, Emre evine gideceğim. Emre evinde bizim yerimize de rahat rahat şey yapar mısın? Sen mutfakta su içerken video atar mısın? Eve gidince.
Tamam.
<laughs> Ne bileyim, ev ortamını hissetmek için, bize hissettirmek için.
Sanki hiç ev ortamına gitmemiş. Bir gün otelde kalınca ben.
<laughs> Evet.
Bugün masada bir baktım bütün kameralar çıktı.
Harbiden ha, biri çekiyor öbürü çekiyor falan, hiç durmadı bugün kameralar. En büyük derdimiz bu olsun kardeşimle. Çok güzel bir gün geçirdik Emre'yle.
Aynen. Ay, bence de güzeldi.
Vay fıstık gibi bir gün geçirdik.
Size güzel bir tur sunduğumu düşünüyorum.
Tek üzüldüğümüz şey düğün bulamadık.
Turumuzun sonuna geldik.
Düğün bulsaydık çok güzel olacaktı.
Aymen'in düğün fetişi var. <laughs>
Bir kere amcamın düğününde çok oynadım, hoşuma gitti. Ben de oynamazdım.
Bir halaya varım ama.
Amcamın düğünü olunca bir oynadım.
Bir halaya, halaya asla çekemem.
Bizim kuzenlerde de ne varmış var ya, bir oyna. Az önce çok iyi olmayan şeyler yaşandı. Ya ben aslında yani yarın bu vloga devam edeceğimi biliyordum. Bir dersleri dertleşiyorduk gerçekten ve hani şeyi düşündük, hani söyledik böyle. Hani şu an kötü bir durumdan geçiyorum ve kötü bir şey oldu. Ama yarın hiçbir şey olmamış gibi gülüp eğlenip vlog çekmeye devam edeceğim ve çok sahte bir şeyde yaşıyormuşuz gibi hissettik bir an ve o yüzden şu an açıp sadece kötü bir an geçirdiğimi size söylemek geldi içimden. Yani şu an hiç iyi olmayan bir halden geçiyorum. Çok ciddi yani, bilmiyorum. Kötü yani. Öyle. <laughs> Görüşmek üzere. Yine aynı ben. Şimdi siz muhtemelen buraya kadar videoyu izlediyseniz aşağıya ne yazın biliyor musunuz? Çerez ve acılı cips. <laughs> Şaka yaptım, öyle yazmanıza gerek yok yani. Yazmasanız da olur. Yani size en son aslında kötü hissettiğim bir anı çektim. Çünkü bilmiyorum yani, paylaşmak istedim sizinle. Ondan sonrasında özellikle çekmemek gibi bir hedefim yoktu ama sonrasında buluştuğumuz insanlar çok çekmemi tercih etmediler ya da o an anda kalmak istedik gibi olaylar yaşandı. Onun haricinde bilekliğim koptu. Şimdi <laughs> bir dakika. Ya bu bilekliği hep görüyordunuz, hep kolumdaydı ve manevi değeri olan bir bileklikti. Şu an mal gibi kaldım. Bir dakika, kendimi Survivor'da kolyesi koptuğu için ağlayan Cemalcan gibi hissediyorum. <laughs> Yani onun haricinde işte Ekin abiyle buluştuk. Hekate'nin kızlarının yazarı. Ona çok kısa bir görüntü çektik. Merhaba Ekin Bey.
Merhaba.
Biliyorsunuz ben çok seviyorum zaten Hekate'nin kızlarını. O yüzden kendisiyle tanışmak çok güzel bir duyguydu. O kadar güzel yerlerde gezdiriyor ki size anlatamam. Şimdi bu ambiyansı da çok az çekeceğim. Bugün çok fazla çekmeyeceğim çünkü biraz hani muhabbet edelim ve anı yaşayalım istedik böyle. Öyle istedik herhalde. <laughs> Ortak karar. O yüzden sadece size burayı çok kısa göstereceğim ve sonra maalesef sizi göndereceğim. Ama kendinize iyi bakın. Ardından ben Kerem'le buluştum. Kerem de Kerem'di. <laughs> Kerem benim arkadaşımdı.
Do you think of me when you look to the sea?
Kerem Kefe, hoş buldum. Bilmiyorum, bu karışık vlog böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Ben seni burada sefil sefil otururken de çektim.
Nerede?
Burada baya böyle <laughs> üzgün bir şekilde oturuyordun, ben de iniyordum.
Şerefsiz insan söyler.
Ondan sonra zaten İzmir'e döndük. İstanbul benim için gerçekten çok güzeldi ve yani dönmek istemedim bile. Umarım sizler de bu anları izlerken eğlenmişsinizdir ve keyiflenmişsinizdir. Keyiflendiyseniz ne mutlu bana. Bugünkü videoda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonra mesaj etmiş olan hemen sizler takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz aşağı kırmızı abone olabilirsiniz. Bir sonraki görüşene kadar kendinize iyi bakın. Okur kalın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.